Güzel bir fuar olduğunu duyuyorum. Ee, bütün e, fuara katılımcıları ziyaret ediyoruz teker teker. Hem yorumlarını duyuyoruz. Evet, bir burukluk var biliyorsun ülkemizde yaşanan, işte hem önce Şubat ayında yaşanan e, deprem, sonrasında yaşanan sel felaketi, işte bunun yansımalarını maalesef bu fuarda da e, bir kısım görüyoruz, yaşıyoruz. E, gelemeyenler var, işte gelip de iptal eden, gelmek isteyip de iptal edenler var. Biraz daha sakin bir fuar geçtiğini görüyorum ama yine profesyonel alıcılar var. E, her ne olursa olsun Mart Fuarı'nın enerjisi yüksektir. Mart Fuarı'nın e, beklentileri de yüksektir. Ona karşılık e, gelen dünya birçok yerinden gelen alım heyetlerini de gördük. E, Mücevher İhracatçıları Birliği'ni tebrik ediyorum. Çok güzel hazırlanmışlar. Hol sayıları büyümüş, katılımcı sayısı artmış. E, yine girişte yaptıkları Art of Jewelry e, gerçekten bence bu fuara bir e, kalite katan e, bir faaliyet. E, dolayısıyla kendilerini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İstanbul Ticaret Odası'na geçtikten sonra bu fuar alanı sizler de görüyorsunuzdur.
Evet,
Fuarın konforu gerçekten çok gelişti. Çok e, hem girişinde hem fuayesinde her noktasında biz de o artan kaliteyi e, burada hep beraber hissediyoruz. Türkiye'nin birçok yerinden e, gelen e, ziyaretçileri her gün görüyoruz. Gelenler var, gelmeye devam edenler var, yurt dışından gelenler var. İyi bir fuar olacağını düşünüyorum. İstanbul Fuar Merkezi İstanbul Ticaret Odası bünyesine geçtikten sonra çok ciddi yatırım almaya başladı. Buranın bütün mekanik altyapısı, teknik altyapısı değiş, değişti. E, girişteki bütün süslemeler, tavanlar, tuvaletler hepsini sizler de e, görüyorsunuz. Cemile Sultan buradaki yeme içme hizmetlerini e, teslim aldı. Onlar, orada da artan kaliteyi hep beraber görüyoruz.
Markete kadar.
Markete kadar insanların ihtiyaçlarını görebilecekleri e, birçok şey, e, hizmetler sunuluyor. Eskiden biz buraya katıldığımız zamanlarda yağmur yağdığında kova koyardık.
Evet.
Akan suları toplamak için standın içinde kova olurdu. Ya da hava sıcaksa şapur şupur terlerdik yani. Orada milyonlarca dolarlık bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Yüzlerce kiloluk iş yapmaya çalışıyorsunuz. Adama peçete uzun terini silsin diye. Bugün çok şükür bu imkanlar hepsi e, düzeltildi. Bu e, şartlar iyileştirildi. İstanbul Fuar Merkezi e, büyüyecek. beş yüz bin metrekare çıkmasıyla alakalı İstanbul Ticaret Odası'nın çok ciddi çalışmaları var. Bununla alakalı izinler alındı, e, bütçeler e, ayrıldı. Bu fuar daha da büyüyecek. Teknik altyapısı daha da iyileştirerek büyüyecek. Dolayısıyla biz de yurt dışında, işte Hong Kong'da e, ya da Avrupa'nın birçok başkentlerinde gördüğümüz iyi fuarlardan biri, bütün sektörlere hizmet eden çok ciddi bir fuar merkezine sahip olacağız. Umarım önümüzdeki iki üç yıl içinde bu inşaatlar ve faaliyetler bitmiş olur. Çok daha prestiji yüksek bir fuar alanına sahip olmuş oluruz. Ee, öncelikle orada hayatını kaybeden e, tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bir, o bölgeler bizim de e, çok uzun yıllardır çalıştığımız bölgelerde. Orada kendi ailemiz gibi e, çok sevdiğimiz müşterilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız e, Var. İçlerinden hayatlarını kaybedenler oldu. Ailesinden kayıp verenler oldu. Gerçekten çok çok üzgünüz. Yani bütün Şubat ayında bunun şokuyla geçti zaten. Hemen arkasından yaşanan sel felaketi maalesef bu e, afetlerin bir an önce bitmesini diliyorum. İstanbul Ticaret Odası olarak biz ilk günden itibaren çok ciddi bir aksiyon aldık. İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nde iki yüz milyon liralık bir bütçe kabul edildi. Bu iki yüz milyon liralık bütçenin haricinde hemen bir şu ana kadar yüz onun üzerinde tır, sekiz tane kargo uçağıyla e, çok ciddi bir çalışma yapıldı. E, şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Belki Türkiye'deki en profesyonel çalışma İstanbul Ticaret Odası bünyesinde yapıldı. İşte Türk Hava Yolları Kargo Merkezi'nde bir kargo binası kiralandı. Bütün gelen ürünler barkodlandı, tasfiye edildi, kolilendi ve afet bölgelerinden gelen ihtiyaca göre buradan e, nakliyeler yapıldı. Bizi ilk olarak İTO olarak Hatay ilini eşleştirmişlerdi. Hatay'da ihtiyaç kalmayınca daha sonra işte Maraş'a yönlendirdiler, Adıyaman'a yönlendirdiler. Biz de orada hangi ürün ihtiyaçsa ona e, öncelik vererek oradan aldığımız haberlerle onları göndermeye çalıştık. Bizim ticaret odasından çok ciddi bir ekibi oraya gönderdik. Gelen ürünlerin karşılanması noktasında ve dağıtılması noktasında bir aksilik yaşanmaması için, biliyorsun çünkü buna benzer şeyler görüldü, duyuldu. Hani biz böyle bir şey olmamasına, bunu engellemek için de e, bazı çalışmalarda bulunduk. E, son olarak konteyner noktasında ilk aşamadaki işte gıdadır, giyecektir, sudur gibi şeylerin dışında da konteyner e, göndermekle alakalı çalışmalar başladı. En son geçen hafta oradaki küçük esnaflara yönelik bir konteynerden çadır, şey, çarşılar kurulmaya başlandı. Çünkü küçük esnafların işte orada elektrikçilik yapan, işte bakkalı olan ya da ufak tefek şeyler satan insanların da hayatlarını idame ettirebilmeleri için, ticaretlerini devam ettirebilmeleri için bu çarşı konteynerin kurulması çok önemliydi. Bununla alakalı da bir aksiyon alındı. Onların da çok güzel dönüşleri olduğunu duyuyoruz. Ee, çok zor bir süreç, uzun bir süreç. İşte bundan sonra artık orada bir inşaat süreci başlayacak. Biz de bütçemizin büyük bir kısmını oraya ayırdık ve yeni bir e, bütçe tahsisiyle alakalı, çok ciddi bir bütçe tahsisiyle alakalı orada bir e, konutların yapılması, tekrardan okulların yapılması, işte bazı kreşlerin, tıp merkezlerinin yapılmasıyla alakalı bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah yakın zamanda onların da e, haberini paylaşırım sizinle. Ne yapsak yüreğimiz soğumuyor tabii. Çok acı şeyler yaşandı, çok acı kayıplar oldu. Umarım ülkemizin yaşadığı son felaket olur.